Gidemiyoruz ve nasıl yetişeceğiz? Bu bayrak yarışıysa eğer tur bindirdiler.
Evet.
Bayağı bir tur bindirdiler.
Bakın Türkiye bu ucuz emek gücü şeyini avantajını zaten kaybetmek üzere. Dünyayı yakın bir zamanda bütün üretim sahasını robotlar kaplayacak. Hatta size şu kadarını söyleyeyim.
Evet.
Tarlada robotların çalışmasını geçtim. Şu dağlarda kilometrelerce yürüyen çobanlar var ya, onların yerine bile robotlar gelecek.
Evet.
Bu 3 sene sonra olmazsa.
Ya bu robot konusunu sen bu konuda bir atılımın da var galiba, değil mi?
Evet, biz şu anda Türkiye'de robot üretebilmek için bir fabrika tesisi üzerinde çalışıyoruz.
Şunu bir sakıncası yoksa açar mısın? Eğer iş teknolojisi.
Şöyle, tabii şimdi bir humanoid robot diye bir dalga başladı bütün dünyada. Bunu belki duymuşsunuzdur. Yani insansı robot. İnsan şeklinde ayakları var, elleri var.
Tabii.
Bunun geleceği çok parlak. Bu ev işlerinde kullanılabilecek, sanayide kullanılabilecek, tarlada, hayvancılıkta, her yerde, eğitimde, sağlıkta, yaşlı bakımda, bütün savaşta robot askerler, evet, evet, o da çok önemli.
Evet. Savaşta, savaşta.
Her yerde kullanılabilecek bir robot teknolojisinden bahsediyoruz ve yaklaşık 15-20 yıl içerisinde bu dominasyonu, bu yayılmayı görmüş olacağız zaten. 5 yılda da ilk etkilerini alacağız zaten. Dolayısıyla bu çok kritik bir sektör olduğu için biz de robot teknolojisine yatırım yapmak istiyoruz. Tabii bunun Ar-Ge'sine siz şu anda başladığınız zaman Ar-Ge'nin sonuç vermesi 5-10 yılı bulabiliyor. Dolayısıyla biz ilk etapta yabancı lisanslarla bir robot imalatını başlayıp daha sonra kendi Ar-Ge'mizde kendi robotumuzu da yetiştirmiş olacağız. 5 yıl sonrasında da kendi markamıza da çıkmış olacağız. Bu robot konusu gerçekten önemli. Bakın bugün şu anda Amerika'da yapayzeka ders veriyor üniversitede. Siz bir kütüphaneye gittiğinizde sizi Einstein karşılayacak. Siz ona bir soru sorduğunuz zaman Einstein'ca cevaplar verecek size. Yani yapayzeka inanılmaz bir şekilde, devrimsel bir şekilde bizim hayatımıza giriyor. Bunun sonuçlarını kestirebilmek gerçekten zor.